Osmaniye ili Karacalar Köyü Karaçay Vadisi içinde bulunan yüz altı ada seksen bir nolu dört bin yirmi beş metre kare olan birinci arsamızın başlangıcı şu noktadan başlıyor. Evet, bu köşeden bu çınar ağacı bizim arsamızın içerisinde. Evet, şu noktada başlıyor. Diğer çınar ağacımız da arsamızın içerisinde. Arsamız hemen bu köşeden yirmi iki metre genişliği olan bir noktadan başlıyor. Şu şekilde devam ediyor. Evet. Yol arsamızı ikiye bölüyor. Diğer arsamızda yolun üzerindeki parsel. seksen ikinci parselde yolun üzerinde. Evet, seksen birinci parselin başlangıcı şurada akan bir dere mevcut. Bu dere bizim sınırımız. Yani e, güney batı sınırımız. Az önce bahsettiğim gibi şu köşeden başlayan sınırımız, bu dere bizim hemen sınırımızın dışında. Bu taş, büyük taş yine sınırımızın içerisinde. Buradan devam eden bir sınıra sahibiz. Evet, yer yer otuz beş metreye kadar bulan genişliği arsamızın bu başlangıç noktasında yirmi iki metre olması gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Evet, bu çay, bu çay yaz kış sürekli akar. Aşağı yukarı en az aktığı mevsim bu mevsim diyebiliriz. Evet, sınırımızın diğer ucu hemen çaya bu sıfır burası. Bu taşların olduğu nokta arsamızın güneybatı sınırı, az önce bahsettiğim gibi. Evet, diğer köşesi de hemen şu su borusunun olduğu nokta. Bu çınarlar bizim arazinin içerisinde.
Yol ile yaklaşık bir üç metre kadar kot farkımız var. Suya, suya olan kot farkımız da yer yer beş metre, yer yer üç metre, yer yerde dört metre civarında. Evet, bu suyun yatağı da ıslah edilip kullanılır hale gelecek pozisyonda. Karşı taraf orman hazine arazisi. Ormandan izin alarak kullanabileceğiz. Az önce bahsettiğim gibi bu köşeden başlayan sınırımız çay boyunca devam etmekte ve şu anda ileride bir sivri kaya parçası görülmekte, yüksek bir kaya parçası. O kaya parçasına kadar yüz yetmiş metrelik bir cephemiz me- mevcut. Evet, bu kaya parçası da üzerini düzlemiştim. Jeodezik bir yapı niyetlenerek yaklaşık beş metre yüksekliğinde bir kaya parçası. Arka tarafı yola sıfır. Ön tarafı bu şekilde bize yirmi yirmi beş metrelik bir alan sunuyor. Kayanın görüldüğü gibi büyüklüğü beş metre yükseklikte ama uzunluğu otuz metre, yirmi beş metre civarında. Genişliği de sekiz on metre ya da yedi metre, yedi sekiz metre civarında. Evet. Arsamızın yaklaşık işte ilk baştan buraya kadar bir otuz kırk metre mesafesi var bu kaya parçasına. Yine bu kayadan itibaren devam eden arsamız. Karşıda gördüğümüz taş yapı ve sivri bir kaya parçası bizim doğu sınırımız. Orada arsamızın genişliği on metre civarında. Ancak burada en geniş alana sahip olduğumuz nokta otuz otuz beş metre çaya mesafemiz olan noktamız burası. Şu anda arazinin orta noktasındayım aşağı yukarı. Evet, yine ormanlık alan ve akarsuyumuz.
Bu taşları bir şekilde kullanabileceğiz. Çok güzel kaynağımız var. Her taraf taş. Şöyle devam edecek olursam, evet, kaya parçasının doğu ve kuzey kısmındayım şu anda. Evet. Yine iki diğer parselimizi bölen yol ve diğer parselimiz de şu arkada görülen elektrik direğinin oradan başlıyor. O da yirmi metre kadar derinliği olan, şu ağaçları tamamen içine alan yukarıdaki nokta. Aşağıdaki arsamız, yine arsamızın sınırı yine şu taş duvar. Arada on metrelik asfalt yolumuz mevcut. Evet, Osmaniye'den gelen imarda cadde olarak görülen on metrelik yolumuz iki parseli, iki parselimizi ortadan bölmekte. Buradan şöyle baktığımız zaman diğer parsel, evet, yolun üzerinde demiştim. Sağ tarafımızda. Evet, seksen bir nolu dört bin yirmi beş metrelik parselimiz orta noktada bakıldığında şu arka, arka planda gördüğümüz taş yapı arsamızın içerisinde. Arsanın doğu sınırı da orası on metre civarında. Az önce bahsetmiştim. Evet, orta noktada baktığımızda burası doğu kısmı. Evet, burası kuzey kısmı, akarsu yatağı ve burası da arsanın yine batıya bakan alt kısmı, kaya kütlesi burada aşağı yukarı daha çok ortaya yakın bir yerde. Ben şu anda orta noktada bulunuyorum. Biraz önce aşağıdan çekmiştim kaya kütlesini. Şimdi de yolun üzerinden çekiyorum. Evet, arsamızın doğu Kuzey ve batı noktası az önce bahsettiğim çınar ağaçlarının olduğu yer. Şimdi bu tepenin üzerine çıkmak istiyorum. Buradan da bir genel görüntü alacağım. Evet, şimdi tepenin üzerindeyim. Bu kaya parçasının üzerindeyim. Kaya parçasından çayı ve arsamızı şu şekilde görebiliyoruz. Doğal bir şelale yapabilecek, üzerinde jeodezik, ahşap bir takım çalışmalar yapabileceğimiz bir tepe olduğunu düşünüyorum. Yine diğer parselimiz şu direkten başlıyor. yirmi iki metre derinliğinde içeriye doğru gidiyor. Onu daha sonraki bölümde çekeceğim. Evet. Şöyle bakacak olursak, evet, arsamızın yine batı istikameti ve yukarıdan araziye kuş bakışı bakıyorum. En geniş olan noktamız burası. Bu ağaçların bulunduğu yer ve bu kaya kütlesinin olduğu tepecik. Kaya parçası daha doğrusu.